Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Özbek pilavı tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle dört yüz gram kuzu kuşbaşı etini uygun bir tencereye alalım. Üzerine biraz geçecek kadar su ilave edelim. Etlerimizi yumuşayıncaya kadar haşlanmaya bırakalım. Dilerseniz düdüklü tencerede de çok daha kısa sürede haşlayabilirsiniz. Haşlanan etimizi suyun içerisinden alarak bir kenarda bekletelim. Pilav tenceresine iki yemek kaşığı tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ alalım. Tereyağı eridikten sonra piyazlık doğranmış iki adet kuru soğanı ilave edelim. Soğanlar karamelize oluncaya kadar orta ateşte sürekli karıştırarak dört beş dakika kadar kavuralım. Daha sonra haşladığımız kuzu etini de ekleyerek bir iki dakika daha kavuralım. Rendelenmiş beş orta boy havucu da ilave edelim. Havuçlar diriliğini kaybedip yumuşayıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Ardından ılık suda bekletip iyice yıkadığımız üç su bardağı pirinci ekleyerek birkaç dakika daha kavuralım. Burada eklemek istiyorum, pirinçlerin suyu iyice berraklaşıncaya kadar birkaç defa yıkayalım. Böylelikle pilavımız tane tane olacaktır. Kavrulan pirince bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve beş su bardağı sıcak suyu ilave ederek karıştıralım. Son olarak pilavımıza iki baş sarımsağı üzerine hafifçe bastırarak yerleştirelim. Tencerenin kapağını kapatalım. Pilavımızı kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte suyunu çekip göz göz oluncaya kadar pişmeye bırakalım. Burada hatırlatmak istiyorum, pilavımız pişerken kapağını sürekli açıp kapatmayalım. Pilavımız suyunu çektikten sonra ocağı kapatalım. Üzerine bir kağıt havlu kapatarak on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen pilavın içerisinden sarımsakları çıkartalım. Daha sonra Özbek pilavını nazikçe karıştırarak servis edelim. Bu nefis ve doyurucu tarifi deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi deniyorsanız özellikle yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Sizin için daha önceden hazırladığım ve lezzetine güvendiğim farklı pilav tariflerine de açıklamalardan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Eğer tariflerimi deniyorsanız sosyal medyada Nefis Yemek Tarifleri sayfasını etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. Daha fazla videolu tarif için Nefis Yemek Tarifleri, Çay Saati ve Kahvaltı kanallarına da abone olmayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.